Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ha, saçımı düzelttim. Yeni bir PES videoma hoş geldiniz. Bu arada takımı Almanya seçtim çünkü Discord'da birlikteyim. Lan saçımın haline bak. Orada milli takımla yapıyoruz. Ondan bana da Almanya çıktı. Derken bakalım rakibin kadro. Oo, rakibin kadro güzel. O zaman yeneriz. Bu arada bir oyuncu açtım. Şu Saliba çıktı. Nasıl, iyi mi Saliba sizce? Hiç kullanmadım. Sanki benimkiler daha iyi gibi geldi ya. <clears throat> Ya şu saçımı indiremedim, kafama takıldı oraya. Neyse onu. <laughs> Lewandowski verdi Scholes. Scholes alabilirsiniz arkadaşlar. E-futbol mağazasında 5000'e sadece. Ben alacaktım da bende var zaten. Gerçi bunun sözleşme uzun diyorlar. <clears throat> Alırsak mantıklı olabilir. Joel Matip olmadı. Adama Traore, o da olmadı. Traore'ye şimdi upuzun bir pas vereceğim. Adamsın Lewandowski, ver. Çok iyi, Adama Traore verdi. Verecek şimdi ay anasını. Ah be. Şimdi Carlos. Carlos verdi şimdi Mbappe. Mbappe ile ver kaç. Ay anasını, rakibe verdik lan. Bak şimdi bak bak. Lan. Lan oğlum lan. Hayır. Vur. Helal adamsın. Lewandowski kasma ya. Adamı delirtmeyin oğlum. Vieira. Vieira aldı. Şimdi gönderdi. Lewandowski de gönderdi. Gol. İşte bu Adama Traore. İşte bu. Tam dedim ulan top mu çıkıyor lan? Nereye attı lan bu pası diyordum. Adam gole adama gitti. Vallahi güzel. Ya niye kasıyorsun kardeş ya? Kaç lan bu şarj? 71. Ne oluyor anasını satayım ya? Ya bir bildirim gelmesin artık. Dur. Levan. Hadi be, offside mı? Gole giderdim var ya. Çok ucucuna offside lan. Ter Stegen dikti. Bokenbor. Sakin. Sakin. Helal olsun koçum benim. Verirse o pası çok büyük tehlike derken. Normand. O kimmiş lan? Van Dijk verdi şimdi Lewandowski'ye. Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. Oy Mbappe, ne yapıyorsun lan sen? Coştu ama son şeyi yapamadık.
Hadi beyler. Saçmalamayın. Van Dijk. Lan. <laughs> Oğlum kendi kendinize şey yapmayın ya. Aha Mbappe'ye çok iyi pas. Kylian. Ya bildirim gelince mi kasıyor? Ne oluyor anlamadım mantığı da. Kingsley Coman. Cafu'yla mücadelesi sıkıntı yok. Alaba. Vieira. Traore. Vieira. Hadi lan Traore bastır. Ya ne ara yoruldun kardeş ya? Dakika kaç lan daha? Dur bakayım oyun dursun bakayım da. Üstüne kaç dakika geçecek kim bilir. Aferin kaleci Casillas. Verdi iyi. Mbappe verdi şimdi Vieira'ya. Vieira yollayacak. Çok iyi. Lewandowski. Yolladı Adama Traore. Çevirir. Adama Traore pes etmiyor. Verdi. Hay anasını ya. Bir çeviremedik lan içeri. Cafu aldı. Cafu vurdu. <laughs> Tamam. Ne yapıyorsunuz? Dur geliyorum. Bir dakika. Ben şu kapıyı açayım mı? Beni görün tamam mı? Beni görün. Şimdi maçın istatistiklerine baktığımız zaman rakibi şut bile attırmamışız. Bu çok harika bir şey. Evet. Tamam. Güzel güzel. Takımı baktım da bir yorulan morulan var mı diye yokmuş. Ne yapıyorsunuz kuşlar ya? <clears throat> Hadi bakayım Lewandowski. Bu yarı senden bir gol bekliyorum koçum. Verdi Eriksen, Kingsley Coman. Yolladı top. Geçmez usta. Hadi oğlum. <laughs> Ne yapıyor lan bu gerizekalı? Ya oğlum. Aa, ama faul değil miydi la o? Neyse. Ya işte salak salak hareketler yapıyorlar. Ha, tam ben derken bizimkiler de tabii der yani demez olur mu? Biz daha salağız der yani yapar şeyini. Neyse şimdi. Çok heyecanlı maç. Adama Traore. Traore. Traore gidiyor. Traore. Traore. Açtı ortasını. Alaba vuramadı. Faulmüş. Bence de faul. Bir yerde faul olmuş olabilir. Nerede oldu? Bilmiyorum ama olmuştur ya illa. Ha, Adama Traore oldu evet. Şimdi Alaba'dan bir yerli muzu ortası geliyor. Açtı ortasını. Adama Traore. Olmadı lan.
Van Dijk. Van Dijk yolladı. Lan oğlum salak mısın ya? Atağı geri çeviriyor adam kafasıyla. Van Dijk. Van Dijk atağa çok iyi katkı yapıyor. Van Dijk. Bak Van Dijk hala burada. Oğlum geri dön lan yerine artık. Tamam abartmayın beyler, abartmayın. Abartmayın. Bak bu işin şeyini çıkardınız anasını satayım. İşte bu Adama Traore. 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 Hadi be. Yoruldun lan Traore. Çık artık. Valla. İyi oynadın, helal olsun. Ama yoruldum be reis. Bak Lewandowski de yorulmuş. Herkes yorulmuş atakta. Şu topun bir çıkması lazım artık. Mbappe de yorulmuş. Bitmişiz lan biz. Vallahi bitmişiz. Şimdi dur bir oyun dursun bir. Oyun durabilir mi oyun? Dur bir oyun ya. Oyun durmuyor kardeş ya. Niye oyun durmuyor ya? İşte bak bak, hayır hayır. Casillas verdi Lewandowski. Lewandowski'ye bir ver kaç. Lewandowski. Lewandowski. La oğlum bak arkadan hareket yapmayın lan bana. Adama Traore. Şimdi bir ver kaç. Lewandowski vurdu gol. Üf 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 üf. Efsane attı kral. Yorgun haliyle atıyor. Yorgun haliyle atıyor. Adam gibi adam. Lewandowski adamsın lan. Vallahi efsane gol attı. Ya oto değişiklik eşek misin oğlum ya? Niye değiştirmiyorsun lan? En erken aldım bir de. Sözde erken değiştirecek, dakika 80 oluyor anca değiştiriyor. Gece geç desem ne olacak? 90 artı 6'da mı değiştirecek? Neyse. Lewandowski. Raheem Sterling geliyor. Sterling. Arn. Tamam çıktı. <laughs> Evet. Oyunu durdurmak istiyorum artık. Yeter, ben değiştireceğim o zaman. Ha? Yeter ya. Değiştireceğim kardeş, yeter. Bak bitmiş adamların dere şeyi sıfır. Sokacağım şu Romario'yu. Sokacağım kardeş. Kimi mi sokmuş? Tamam. Tamam, Traore kalacak o zaman. Kalsın, sıkıntı yok. Heh. Şimdi Carlos verdi. Beckenbauer. Van Dijk. Alaba. Giggs. Giggs kendi kendine pas attı. Hadi be. Kimi? Yolladığı top. Adam. Dikkat. Lan. Hayır. Adamsın lan. Helal lan Van Dijk. Ya bu ekranın parlaklığı niye değişiyor arkadaşlar? Bu PES'teki garip garip şeyler oluyor ya. Ekranın parlaklığı bir an azalıyor, çoğalıyor gibi oluyor. Oyuna bir kasma mı ne giriyor? Değişik değişik olaylar oluyor ya.
Aman yedik mi lan? Aha vallahi yememişiz. Evet arkadaşlar, 2-0 kazanıyoruz. Çok iyi oynadık. Hak ettik. Net söyleyeyim, hak ettik yani. Şimdi şu an doğru konuşalım. Abone olup beğenmeyi unutmayınız. Takım coşkulu.